Merhabalar sektörün yıldızları izleyicileri. Bu hafta da siz değerli izleyicilerimizle alanında öncü ve lider firmaları buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Kayseri'de faaliyet gösteren Dinçel Optik firmasının misafiriyiz. Karşımızda da firmanın sahibi Sayın Cihat Dinçel bulunmakta. Merhabalar Cihat Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, e, Cihat Dinçel ben. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi Kayseri doğumluyum. E, söylediğiniz gibi inşaat mühendisiyim. Aynı zamanda optisyen e, bölümünü de bitirmiş bulunmaktayım. Çocukluktan beri baba mesleği olarak bu sektörde devam etmekteyiz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına dayanan bir aile şirketimiz mevcut. E, Kayseri'de birçok yerinde mağaza olarak hizmet vermekteyiz. bin dokuz yüz doksan yılından beri aktif olarak gözlük mesleğinin içerisinde çekirdekten yetişme tabiriyle söyleyeyim, bir fiil emek vermekteyiz. Geçmişten aldığımız bayrağı geleceğe taşımak için mücadele etmekteyiz. Bu sektörün daha ileriye ileriye taşınması için Türk Optisyen Gözlükçüler Birliği'nin kurucu yönetim kurulu üyeliği yaptım. Aynı zamanda birliğin genel sekreterliğini yaptım. Şu anda da Türk Optisyen Gözlük Birliği'nin denetleme kurulu üyesi olarak sektörümüzün daha ileriye taşınması için e, mücadele etmekteyiz. Sektörümüzün problemlerinin çözülmesi ve sıkıntıların giderilmesi adına ciddi anlamda bir gayret gösteriyoruz.
Birlik olarak sektörün daha ileriye gitmesi adına ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Şimdiye kadar gözlükçüler hep dernek olarak temsil edildi. Bunun konfederasyon kısmı da vardı, temsil edilmesi veya problemlerin çözülmesi anlamında. Ama e, bir gözlükçülerin hayali olarak e, derneklerden ve konfederasyondan ötesinde bir birlik olarak e, devletimiz tarafından birliğimizin kurulmasının sağlanması e, hem mesleğimiz adına ciddi bir itibar sağlamış oldu, hem de mesleğimizin daha ileriye, daha güvenli taşınması anlamında, haklarımızın ve hukuklarımızın korunması anlamında ciddi anlamda bir güvence haline geldi. Meslektaşlarımız da bu odalarımıza ve birliğimize sahip çıktığı sürece mesleğimizi daha iyi ileriye taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü dernek olduğumuz zaman haklarımızı ve sıkıntılarımızı kurumlar nezdinde ifade ettiğimiz zaman çok ciddi bir karşılık bulmuyordu. Ama şu anda kurum nezdinde gittiğimiz zaman sonuçta bir kamu kurumu niteliğinde bir birlik olduğumuz için hem Tıbbi Cihaz Kurumu, Sağlık Bakanlığı tarafında hem Çalışma Bakanlığı tarafındaki S G K kısmında karşılık bulması anlamında çok ciddi gelişmeler sağlandı. Sektörümüzün birlik olması, beraberlik olması, sağlık sektörü olduğumuz için sadece ticaret yapan kurumlar değiliz. İnsan sağlığı dediğimiz kısmında göz sağlığı da diğer sağlık kısmı kadar önemli bir durum. Çünkü gözünüz sağlam olursa diğer hayatınızdaki her şey daha başarılı olur. Bu okumadan eğitime kadar, mühendisten, mimardan, çizimden, projesine kadar. Çünkü insan net gördüğü bir şeyi doğru olarak algılar ve hayatına devam ettirebilir. Bizim için göz sağlığı, gözlük camını sadece çerçeve montaj etme değil, insanların yaşam kalitesini artırma, ileriye daha iyi bakabilmesi, daha net bir görüş sağlayabilmesi, günün şartlarına ve koşullarına göre daha iyi bir performans alabilmesi için doğru yönlendirmeler ve doğru tercihlerin yapılması noktasında yardımcı oluyoruz. Türk Optisyen Gözlükçüler Birliği olarak meslektaşlarımızın maddi anlamda menfaatlerini ön plana çıkartabilecek, ticari kazanç sağlayabilecek çalışmalar yaptık. Aynı zamanda kurumlar nezdinde protokol ve sözleşmeler noktasında ciddi anlamda bir gayretler oldu ve devam ediyor. Yine Tıbbi Cihaz Kurumu tarafında mesleğimizin daha iyi tanınması, hakların daha iyi korunması, bununla beraber hani sosyal medya kısmında da daha iyi anlatılması noktasında birliğimizin internet sayfalarında, değişik platformlarda başkanımız nezdinde çok güzel çalışmalarımız var. Devam da edecektir.
Peki Cihat Bey, bizi optik konusunda ve optisyenlerin görev ve sorumlulukları konusunda bilgilendirir misiniz?
Optik ve optisyen birbirini tamamlayan bir bütündür. Optisyen olabilmek için iki yıllık üniversite bitirmemiz gerekmektedir. Bununla beraber İlk Sağlık Müdürlüğü'nden ruhsata başvurup o şekilde optisyen müesseseleri açılabiliyor. Her önüne gelen optisyenlik müessesesi açamıyor. Optik dediğimiz zaman tıbbi cihaz kurumu tabirinde numaralı sıfır yirmi beş, sıfır elli, bunun silindiri var, sferi var, miksi var. Numaralı gözlük camları. Bunların iç bükey, dış bükey dediğimiz konkav camlarımız meydana geliyor. Göz kusuru da diyebiliriz, göz hatası da diyebiliriz insanlarda. Ama artık günümüzde sadece optik numaralı gözlüğün ötesinde bir ihtiyaç, bir konfor, bir yaşam kalitesini artıran bir aksesuar konumuna geldi.
E, optisyenlik müessesesindeki kişi gelen reçeteye göre, insanların ihtiyacına göre doğru çerçeveyi, doğru camı e, sunmakla mükelleftir. Camlar ve çerçeveler satarken camın, çerçevenin insanlara doğru şekilde sunulması önemlidir. Çünkü insanın yüz hatları farklıdır. Ona doğru çerçeve şeklinin verilmesi ve bu camların, numaraların çerçeveye doğru şekilde odakları alınarak montaj edilmesi gerekmektedir. Sadece bununla bitmiyor. Gözlük sadece hani camın, çerçevenin satımının ötesinde daha sonrasında meydana bilecek, meydana çıkabilecek problemlerin çözümü noktasında her türlü hizmet sektörüdür aynı zamanda. Çünkü gözlük verirsiniz, gözlüğün ayarı bozulur, plaketi bozulur, eğrilir, üstüne oturulur, cam numarası değişebilir. Müşterimize bunu doğru şekilde hizmet vermek zorundayız. Tabii bu hizmetler verilirken e, hizmet sektörü insanları yorucudur. Yani sadece hani e, bir bakkaldan gidersiniz, e, bisküvit alırsınız, bir daha geri dönüşü olmaz. Ama gözlük aldığınız zaman bir müşteriye o gözlüğü kullandığı sürece hizmet verirsiniz. Bu da o kişilerle, yani müşterilerimize bir aile bütünü olmamızı sağlıyor. Biz o yönden çok mutluyuz. Çünkü insanların hem gözlüklerini yapıyoruz ve daha sonrasında güzel gördükleri zaman, net gördükleri zaman, rahat ettikleri zaman bize dua ediyorlar. Bu da bizim için ekstra bir kar olmuş oluyor. Optisyenlik müesseselerinde sadece güneş gözlüğü ve optik değil, aynı zamanda bir kontak lens de satıyoruz. Kontak lenslerimizde de doktorun reçeteyi yazdığı zaman biz reçeteye göre göz kontak lenslerini verebiliyoruz. Bu da aynı şekilde numaralı olabiliyor veya şeffaf renkli kontak lenslerimiz de mevcut. Lensler zaten veya optik sadece gözlük mağazalarından, optisyenlik müesseselerinden alınabiliyor. İnternetten veya başka bir yerden optik gözlük veya lens satışı zaten yasaktır. Yani o şekilde bir yönelme olduğu zaman da zaten çoğu zaman sıkıntı yaşıyoruz. Yani kontak lenste özellikle internet üzerinden ucuz lens alımında ciddi göz problemleri, göz kayıpları meydana gelebiliyor. O tür problemlerde zaten insanlar bize müracaat ediyor. İşte şuradan bir lens aldım, böyle böyle sıkıntılarım var. Bunlar yaşanmaması için optisyenlik müesseselerini insanların tercih etmesi gerekmektedir.
Bize ürün çeşitliliğiniz ve vermiş olduğunuz hizmetler hakkında neler söyleyeceksiniz?
E, Dinçel Optik mağazası olarak bu mağaza değişiminden sonra şöyle bir misyon edindik. En küçük yaştaki e, okuma öncesi çocuklardan tutun, ileriki yaşlarda büyüklerimiz, abilerimiz, dedelerimiz diyeceğimiz insanlara kadar onların arz ve taleplerini karşılayabilecek şekilde modeller, çeşitler, alternatifler bulunduruyoruz. Bunun için model ve çeşitlilik noktasında gündem modalayı sonuna kadar takip ediyoruz. Yani geldikleri zaman yani şöyle bir model istiyorum, şöyle bir renk istiyorum, şu şekilde bir gözlük var mı dediği zaman, çünkü akşamleyin televizyonda bir sanatçıda, bir dizide veya bir programda bir kişinin gözünde görmüş olduğu gözlüğü ertesi gün sizde isteyebiliyor. Buna cevap verebilecek şekilde bir e, yelpazede e, ürün çeşitliliğine sahibiz. E, güneş gözlüklerinde e, orta ekonomik ve üst sınıftan premium'a kadar e, güneş gözlüğü modellerinde e, güncel ve modaya son sistem modellerimizden, yeni koleksiyonlarımızdan beraber müşterimize hizmet veriyoruz. Optik gözlükte de özellikle gençler artık günümüzün çağındaki dijital çağ geçişimizden dolayı telefon, iPad, bilgisayar kullanımından dolayı gözlük kullanım oranı artmaktadır. Bununla alakalı olarak da insanların, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda nasıl bir model istiyorlar, nasıl bir çeşit istiyorlar, yuvarlak, köşeli, oval, damla, nasıl bir altıgen, bütün bunlara yetecek şekilde farklı modeller, yani ya hiç kimse de böyle bir model olmaz mı dediğiniz modelleri bünyemizde bulunduruyoruz. Aynı zamanda kontak lens dediğimiz renkli lenslerin farklı farklı markalarda ve değişik renklerdeki alternatiflerimizle beraber müşterimize hizmet veriyoruz. Aynı zamanda kontak lens yine numaralı lenslerde bütün ürün gruplarıyla beraber müşterilerimizin taleplerini karşılamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ee, Yeni modelleri mümkün olduğunca takip edip en kısa sürede, en hızlı şekilde e, müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Bugüne kadar yani bir buçuk iki senedir gelip de yani şöyle model var mı da deyip de boş çıkan bir müşterimiz olmadı. Yani ticaretin ötesinde biz artık bu işte insanların e, taleplerini en güzel şekilde karşılayabilecek farklı sıra dışı bir mağaza olma hedefiyle bu yola çıktık. E, insanların sadece hani bir, bir seferlik gözlük satıp hani bir daha nasıl olsa gelmeyecek mantığından değil, bir müşterimizi devamlı kazanabilmek için e, model çeşitlilik, hizmet noktasında yani her şeyi detaylı bir şekilde, yani üç tane gözlük koyalım, iki tane cam koyalım değil, bütün alternatifleriyle bir müşterimize bir saat, iki saat, üç saat gerektiği kadar ne kadar e, emek harcamamız gerekiyorsa sıkılmadan güler yüzümüzle sonuna kadar hizmet vermeye devam etmekteyiz. Tabii bunun yanında gözlük aksesuarları noktasında da ipler, zincirler, kaplar, e, günümüzün en çok ihtiyacı olan mesela buğu tutmaz e, kaplamalı e, camlarımız, onların özel setleri. Onlarda da bütün günün ihtiyacı olan talepleri yerine getirme noktasında sonuna kadar gündemi takip ediyoruz. Müşterimize hizmet verirken gözlük odak alma ve gözlük teslim etme noktasında en son teknoloji ürünleriyle müşterimize hizmet veriyoruz. Gözlük odak alırken son sistem ekipmanlarımız mevcut. E, dijital e, platform üzerinde en iyi şekilde hatasız sıfır hatayla gözlük yapma gayretindeyiz. E, müşterilerimizden göz merkezlerini alıp bu merkezler doğrultusunda camlarımızı kişiye özel olarak ürettirip aynı zamanda bu merkezleri cama çerçeveye montaj ederken sıfır hatayla yapmaya gayret gösteriyoruz. E, herhangi bir reçetede problem olmadığı sürece e, müşterilerimizin en rahat görebileceği şekilde ve yüz hatlarının en uygun nasılsa ona göre bir çerçeve seçtirerek e, sıfır hatayla müşterimize teslim etmeye çalışıyoruz. Bu da insanların günlük kullanımda yaşam konforunu artmasına, daha rahat e, bir görüş sağlamasına, e, göz merkezi, göz merkezi ve pupilla mesafelerinden kaynaklanan e, herhangi bir presbiyopiden kaynaklanan problemlerin ortadan kaldırılmasına sebebiyet veriyor. Yine progresif dediğimiz uzak ve yakın ikisi bir arada olan multifokal dediğimiz camlarımız var. Daha çok kırk yaş ve üstü kişilerde hem uzak hem yakın gözlüğü ihtiyacı artık lazım oluyor. Bununla alakalı olarak yine bu camları montaj ederken odak alırken yine en son sistem dijital ortamlarda pupillametrelerle ve dijital makinamızla odak alıyoruz. Yine bu odaklara göre çerçevelerin, camların birebir uygun bir şekilde insan yüz hattına ve gözüne göre, çerçeveye göre montajını yapıyoruz. Burada da müşterimizin aldığı gözlükten mutlu olması, daha rahat görmesi, yaşam konforunun artmasını sağlamış oluyoruz.
Cihat Bey, son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Son olarak gözlük gözlükçüden alınır demek istiyorum. Bununla beraber internet üzerinden yapacağınız güneş gözlüğü, optik gözlük veya kontak lens alımında problemler yaşayabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Sıkıntılarınızın çözümü noktasında gözlükçünüzün size daha iyi hizmet verebileceğini bildiğim için gözlük gözlükçüden alınır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için teşekkür eder. Çalışma hayatınızda başarılar dileriz.